Alo arkadaşlar, bu AKP'deki eve gidiyoruz. Hasta acil.
Otomobilden düşürdüğü eşyasını almak isterken can verdi. Kaza Gaziantep-Şanlıurfa karayolunda yaşandı. Seyir halindeki Halil Tokmak idaresindeki otomobilden eşya düştü. Sürücü otomobilini yol kenarında park ederek düşen eşyasını almaya çalıştığı esnada arkadan gelen otomobil sürücüye çarptı. Kazada ağır yaralanan talihsiz adam olay yerine giden 112 acil servis ekiplerince ambulansla kaldırıldığı hastanede müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Öte yandan Yılmaz M. yönetimindeki otomobil ise bölgede kaza yapan araçlara çarpmamak için kaldırıma ve bariyerlere çarparak durdu. Yaralının olmadığı kazada otomobil kullanılamaz hale geldi. Kazanın yaşandığı Gaziantep-Şanlıurfa karayolunun Şanlıurfa istikameti bir süre trafiğe kapatıldı. Araçların kaldırılmasının ardından yol tekrar trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.